Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Earthcraft oynuyoruz. Neden Earthcraft oynuyoruz arkadaşlar? Normal Minecraft'ta arkadaşımla, yani kuzenimle, Konya'daki kuzenimle <clears throat> Ramazan'la iki kişi oynayamıyorduk. Oturum açlıyordu. Şimdi ikimiz de aynı interneti kullandığımız için şu an iki kişi oynayabiliyoruz. Ev yapma yarışması yapıyorduk. Benim evim böyle oldu arkadaşlar. Size isterseniz göstereyim. Şöyle sandık boş ama olsun yine de. Şöyle bakın, fırın falan var. Ya böyle bir ev yaptım işte. Çatısını da göstereyim. Bak çatısı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ramazan'ın daha evinin içini görmedim. Kendisi yapıyor.
Bitince haber ederim.
<laughs> Bitince haber edermiş. Arkadaşlar ben de evimin böyle ya önlerine falan böyle arkalarına çiçekli süslendirmeler yaptım. Böyle güzel olmuştur diye düşündüm. Koyuncuk ne yapıyorsun sen burada? Arkadaşlar bakın şimdi. Bak şimdi koyunun üstüne atlayarak vuracağım bak. Hop! Tek yedi. Woo! Arkadaşlar işte öyle gösterdim size. Gösterdim. İşte arkadaşlar öyle gösterdim falan filan. Daha ne göstereyim yani, Ramazan'ın evi bitince göreceğiz işte. Oğlum bu köylü zombiler nereden geliyor lan? Hop. Geberdi. Elmas kılıç çok iyi ya. Netherite yok bu oyunda ama. Earthcraft değil lan bu. Oğlum Block Cries Robo World lan bu. <laughs> Earthcraft dedim yanlışlıkla. Başlangıçta bir de Earthcraft demem. Üf, çok kötüydü. Ramazan bitti mi evin?
Yok.
Bağırarak de lan.
Hayır.
Bitmemiş. <laughs>
Nerede düştü?
Arkadaşlar Ramazan'ın da kanalı var. Ramazan Mert Koçak. Profil fotoğrafında R var. Kırmızı. Aa, reklam girdi ona. <laughs> Ramazan'a reklam girdi arkadaşlar. İşte bize Block Cries Robo World sesini alabiliyorum reklamını Ramazancım.
Nerede gidiyor?
Aa, tavuk deliğe düşecek. Dur tavuğu deliğe atak. Aa girdi. Aa çıktı lan şerefsiz. Oğlum bir tavuğa vuramıyoruz. Böyle mi bot olunur ya? Oğlum etrafta gezmekten canım sıkıldı. Hadi Ramazan sen de biraz acele et.
Ya vallahi bitiremedim. Dur bir.
Allah Allah. Bir de
Ben hızlı yapamıyorum. Bekle.
ben hızlıca yaptım evimi.
Seninki büyük.
Aa dur, ben bir şeyler koymayı unuttum. Ben de koyayım onları. Bir dakika. Neredeydi o? Ha, şu. Şunu şöyle kaldırayım. Block Crazy Robot World. Lan dur, uzattık. Fazla uzattık. Şöyle. Oğlum yanlış yapıyorum.
Ekran kayması oluyor arkadaşlar bazen. O yüzden olmuyor. Dur şuraya koymadık ha. Evin etrafını şöyle şunlarla kaplayayım.
Siyah, siyah şarj aletim nerede annem?
Hemen ki. Aa, Ramazan orada arkadaşlar, görebiliyorum. <laughs> Seni görebiliyorum. Evini değil. Dürbün olsaydı bu oyunda var ya, senin evini öyle bir gözetirdi ki. <laughs> Normal Minecraft'ta var dürbün ama. Ben evinin etrafında drift atıyorum ya.
Reklam çıktı ya.
Reklam çıkıyor arkadaşlar Ramazan'a ikide bir.
Şu evi bitiremedim ki. Ya.
<laughs> Aa geliyor. Gelme lan. <laughs> Git git. Hayır. Kırma kırma şerefsiz.
İyi oldu. <laughs> Biraz da ben güleyim bari.
Gülmem boğazında kalsın şerefsiz. <laughs>
Hala da kırmış ya.
İki blok kırdık.
Git lan.
Kıyametleri kopartıyor.
Aa, bu tableti delirdi.
Ne oldu?
Uçuyorlar.
Kimler?
Cinler uçuyor.
Ne?
Cinler.
Tövbe estağfurullah.
Allah.
Ne oldu ki?
Bak gelme başımın üstüne.
<laughs>
Bak çocuğa.
Gerizekalı, ben buradayım bak evini. Gerizekalı.
Oradasın, gelme buraya.
Salak, bak ben kendi evimin önündeyim bak.
Bana ne?
Gerizekalı.
Sensin o.
Çeriz.
Geri zekalısın sen.
Delirdi arkadaşlar.
Çiğ köfte yiyek mi?
Götünde kas.
Götünde kalmaz.
Kas.
Kalmasın.
<laughs>
Kalmasın. Çevreni temizle. Çevreni temizle. Geceleri çok sever. Bütün dünya yana verer.
Video boşa gidiyor.
Gözleri çok çok sever.
Tablet delirdi şu an.
Ne oldu ki?
Ya. Baksana kendi gidiyor. Ben ayarlamadım bak.
Yalan söyleme lan, kendin geliyor.
Vallahi gel bak bak bana bak. Bak gidiyor, bak gidiyor.
<laughs> Oğlum durdursana şuradan.
Nasıl durdurulacak gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ne bağırıyorsun? Allah Allah.
Allah.
Mal bakma öyle. Git be, git bakma evime git. Allah Allah. Gülme, başına gelir başına. Bak bak nasıl gülüyor. Reklam çıkıyor. Kapatacağım ben interneti.
İnterneti kapatırsan nasıl oynayacağız mal?
Bana ne oynamaya.
Salak keriz.
Kız bu şarj 31 olmuş.
Ne var oğlum?
Ben sana dedim zaten 100 olsun diye.
100 olsun demedin ki. 50-60 olsun dedin.
Ben oynamayacağım. Siz bak. Sen benim evime bir bak.
Tamam arkadaşlar, Ramazan evine giriyoruz.
Daha yapmadım ama. Orada kaldım.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Dinleme.
Ne yaptın lan?
Ya da. Bak seni dövecek ama orada seni bekliyor.
Bu nasıl ev lan? Oğlum tablonun içine tablo koymuşsun. Oyun tabi çöker.
Ya! Ben de onun elini bir yakmayayım da gör bakayım. Yakayım da gel. Kaçıyor. Yakma. Yakma. Yapma. Yapma. Hadi Allah seni. Evini koruyacak. Ne yapıyorsun? Hadi. Sen de. Hadi.
Neyse ben kendi...
Allah seni kahretsin.
O içinde kalacak. Şöyle kendi evimi patlatayım mı?
Hadi. Hadi seni. Bu takıldı. Takıldı bu tablet. <laughs>
Kendi evimi kendim patlattım lan. Evimden eser kalmadı. Ne oldu lan?
Elimden kalmadı Ramazan.
Evini çöküp gittiler Ramazan. Gözlerine kıyma Ramazan.
Seni aşağı attım.
Ne yaptın?
Hatta öldün.
Sen görürsün. Sen görürsün. <gasps> Evin ağzına sıçma.
<laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.